Merhaba, bugün Brawl Stars'ta çok güzel bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Şöyle ne güzel kutumuz var. Ananı sikeyim. Oğlum ya, ben böyle basacağız atacağız sanıyordum. Ben temin girdim. Direkt karşıma çıktı kutu. Ben hemen çıktım. Kaydı açtım, gitmiş ya. Açamadık kutuyu ya. Abi ya. Abi ya. Direkt gittim yoksa bana bir şey verdi mi ya? Abi gitti direkt ya abi ya. Ya abi ya, ben böyle olacağını bilmiyordum ya. Bir sonraki sefere gerçekten açacağız. Gerçekten hemen şey yapacağız. Ya çok uğraşmıştım. En son seviyeye kadar getirmiştim ya. Hayır ya. Ya. Görüşürüz.